Merhabalar, bugün sizlere kabak fırında tarifiyle geldim. Hem çay saatlerinize hem davet sofralarınıza çok yakışacak. Çok lezzetli, hafif, yapımı gayet kolay. İşe ana malzememiz olan kabakları doğramakla başlıyoruz. beş adet kabağı çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Bu tarif için kabak seçerken küçük boy ve ince olmasına dikkat edelim. Doğradığımız kabakları bir kenara alalım. Şimdi bu tarif için bir su bardağı kadar kaşar peyniri ya da parmesan kullanıyoruz. Kullanacağımız peyniri bu şekilde minik minik doğrayalım. Şimdi biraz dereotu doğrayalım. Dereotu sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama evinizde dereotu varsa mutlaka biraz kullanın, çok yakışıyor. Doğrayacağımız malzemelerimiz bu kadar. Şimdi sıvı harcını hazırlayalım. dört adet yumurtayı bir kabın içerisine kıralım. Çırpma teliyle ya da bir çatalla yumurtayı biraz köpürtelim. Şimdi diğer malzemeleri ekleyelim. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, ılık olacak, bir paket kabartma tozu, dört yemek kaşığı un, bir diş sarımsak rendeliyoruz, bir tatlı kaşığı tuz. En sonunda dereotunu ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Bu ölçüler büyük boy dikdörtgen borcam için uygundur. Kalabalık misafirler için gayet yeterli oluyor. Kullanacağımız borcamı tereyağı ile yağlayalım. Yağlanmış tepsiye kabakları gelişigüzel dökelim.
Kabakların üzerine doğramış olduğumuz peynirleri de serpelim. Peynirlerin kabakların üstünde kalmasına dikkat edelim. Pişme esnasında peynirler eriyip çok da güzel kızarıyor. Hem lezzeti hem görüntüsü çok güzel oluyor. En son sıvı harcımızı eşit olacak şekilde kabakların üzerine dökelim. Çok az malzemeyle çok kısa sürede hazırlamış olduğumuz yemeğimizi iki yüz yirmi derecede alt üst ayarda üzeri kızarana dek pişirelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.